Yaklaşık bir buçuk
ÇED süreci devam eden, Sinpaş'ın Kızılkum'daki dev projesine karşı olanlar, Ankara, İstanbul ve Marmaris'te görüşlerini, düşüncelerini dile getirdi.
Ali Şeker, Murat Erbay, Hasan Baltacı
Çok aceleye getirildiği savunulan ÇED sürecinin sonlandırılması, öncelikle Marmaris Milli Parkı'nın yaralarını saracak koşulların sağlanması gerektiği ifade edildi.
Parkı vermeyeceğiz. Milli Parkı vermeyeceğiz. Milli
Sinpaş'ın Marmaris Kızılkum'daki otel ve devre mülk projesine ilişkin kısa adı ÇED olan Çevresel Etki Değerlendirme Raporu hazırlıkları sürüyor.
C H P Milletvekili Ali Şeker, Murat Erbay, Hasan Baltacı ve bir H D P milletvekili Tuncay Çepni, değişikliği sonucu yeni hükümetin çevre için verdiği taahhütler neticesinde Milli Park alanı ağaçlandırıldığında ya da tahrip edilen yerler iyileştirme için kullanıma kapatıldığında proje alanından yer alanların evlerine ya da otele karayolu ile ulaşması imkansızdır.
Yargının, gereklidir kararı verdiği ÇED hazırlıkları kapsamında, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda, İnceleme Değerlendirme Komisyonu toplantısı yapıldı. Toplantıya, Marmaris Kent Konseyi ve Marmaris Ekolojik Mücadele Komitesi'nin temsilcileri de katıldı. Konsey Başkanı Ufuk Beytekin, Ankara'daki buluşmada, projenin gerçekleşmesine neden izin verilmemesi hakkındaki bilgilerini ve Marmaris'e ne gibi zararlar verdiği, verebileceğine ilişkin görüşlerini paylaştıklarını belirtti.
Kadastr alanı olmaması oradaki imar durum belgesinin de sakat ve ruhsatlandırmaya uygun olmadığını göstermiyor mu?
Ufuk Beytekin şunları söyledi.
Unutulmamalı ki imar durum belgesi ve ruhsatların iptali için de açılmış davalar vardır. Marmaris'in mevcut kanalizasyon altyapısının şu anda yetersiz olması ve tüm yarımada altyapı sorunları varken arıtma kurma girişimleri kurumların itirazları sonucu bir türlü gerçekleştirilemezken ben yapıyorum, belediye halletsin demek yarın denizimizin de ormanlarımız gibi yok olması demektir. Proje tamamlandığında yılın her günü için en az altı bin kişinin su, elektrik ihtiyacının kanalizasyon sorununda olduğu gibi Marmaris ve bölge için sorunlar oluşturacağı da ortadadır. Termal su komşularından
Projeye karşı olanlardan oluşan gruplar, pazartesi günü de Marmaris Atatürk Meydanı ile projeyi yürüten Sinpaş adlı firmanın İstanbul'daki binası önünde gösteri yaptı, konuya ilişkin görüşlerini bir kez daha kamuoyuyla paylaştı.
Yaprağın düşmesinin İstanbul'da da sorulduğunu hepimiz biliyoruz. Sinpaş, mahkeme kararına uy! Sinpaş, mahkeme kararına uy!
Gösterilerde özetle, yargı kararına rağmen, söz konusu proje için inşaat faaliyetlerinde bulunulamayacağını, aksinin suç olduğu kaydedildi. Çok aceleye getirildiği savunulan ÇED sürecinin sonlandırılması, öncelikle Marmaris Milli Parkı'nın yaralarını saracak koşulların sağlanması gerektiğine yönelik görüş dile getirildi.
Bu dayanışma ağı örgüt ve şu anda eş zamanlı olarak İstanbul'da Sinpaş binası önünde dostlarımız, ekolojistlerle bizim şu anda kullandığımız aynı Çünkü biliyoruz dayanışma yaşanır ve dayanışma hayat kurtarır.
Projenin hiçbir olumsuzluk değerlendirilmeden hayata geçirildiği, doğal dokuya ve bölgedeki canlı yaşamına zarar verdiği, ileride daha büyük sorunlara sebep olabileceği görüşleri tekrarlandı.
Yaklaşık bir buçuk yıldır süren Marmaris Sinpaş Kızılbük çevre mücadelesi neredeyse ahlaki bir hesaplaşmaya dönüşmüş durumdadır.